Herkese merhaba. Evet, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı çekiyoruz. Ay, düştüm. Arkadaşlar, biz bunu uzun zamandır istiyorduk. Yani bilmiyorum, uzun zaman olmadı. Aslında ben bunu doğum gününde, yani yirmi üç Ocak'ta almayı planlıyordum. Ama sonra almadım yani. Ama bekleyemezdim yani yirmi üç Ocak'a kadar bekleyemiyorum ben. Bende öyle bir huy var. O yüzden şimdi açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Hadi açalım. Sineon'a bağlanıyoruz. Herkese selam. Burada <laughs> kutuyu inceleyelim ilk başta. Burada böyle şeyler var. Böyle minişler bize bakıyor. Burada arkada aslında ben bu hepsi arasında kaldım. Sonra bunları eledim. Bunun ikisi arasında kaldım. Sonra bunu aldım. Burada da böyle burada da e, minişler bize bakıyor. Bu da Little Pet Shop yazısı. Şu panda e, çok hani bu maskot olduğu için bu e, P, işte bu L P S'nin işte söyleyemedim. Şey yapamadım. E, bulamadım. Çünkü bitmişti. Arkasını sökelim. Böyle açacağız. Bir makas alacağım. Bir makasını aldım. İnşallah olur. Evet. Açtım. Wow, çıktılar. Yani şimdi bunun arkasındaki şeyi alalım. Kartını alacağım. Arkadaşlar bunu, bunu çıkartmaya çalışırken bu çıktı. Şu an güzel oldu. Ah, düştü şu an. Şunu böyle kapatalım. Böyle bunu kenara kapatalım. İlk başta bunu açacağım. Arkadaki şeyi hemen. Au au au. Au, evet, evet, evet. Şimdi e, bunu incelememe gerek yok ama siz şöyle bakın. Böyle yani. Ben size şey göstereyim şimdi. Bak, bükülmüş. Bu da böyle bir kart. Çok güzel. Bu da Roblox için şey, Roblox mu var için. Şimdi atıyorum bunları, ilk başta eşyaları çıkaracağım. Au, uçtu. Oha, çok güzel bir fare. Çok güzel. Arkadaşlar bunun içinden çıkardım. Böyle bir böyle havası bir şey var. Burada mama yemek kabı var. Mama yemek kabı var. Çok güzel. Tamam, şimdi içine geldi. Ya ben köpeği çok sevdim ya. Çok güzel. Şimdi şu arkasını açıyorum. Ah ah. Burada açtım. Şu an görüşü olması çok kötü oldu. Olduğunu biliyorum o yüzden. Ah, ah. Aa, çok tatlı. Ay. Ya çok güzel. Bunların adları ne olsun ya?
Pamuk olabilir. Çok güzel. Tamam, siz arkada, sen arkada kal. İlk başta şu oyuncağınla oynasan. Şimdi. Çok güzel, hoş. Bir dakika. L P S logosu burada. Bekle yok. Bekle. Gözükmüyor burada. Evet, arkası konuşacak. O zaman böyle geliyor. Şimdi bunu açalım. Ah, açamadım. Au. Sinirlendim. Şunu açacağım. Evet arkadaşlar. Oha arkadaş çok güzel. Bu arada bu kalıp ya şu sanırım, bak sanırım. Çünkü ben hani çok şey yapmadığım için bu sanırım bu yeni kalıp yani diye biliyorum. Bu eski kalıplardan ama rengi çok farklı. Bunlara ad önerisi istiyorum. Acilen ad önerisi verin. Bir tık az oynuyor. Ya çok güzel. Ee, Pisi Neon ailemize hoş geldiniz. Bu arkadaşlar sanırım bunlar kardeş. Hoş geldiniz dedim bana. Merhaba desenize. Merhaba da senin ismini bilmiyoruz. Ha, benim adım Jessie. Bunun adı da Portakal. Merhaba, benim adım Portakal. Hmm, tanıştığımıza memnun olduk. Bizim adımız ne? Bilmiyoruz ki. Ya bilmiyoruz işte. Tamam ee, arkadaşlar. Bunlara ad önerisi, yorumlarda ad önerisi verirseniz bunlara çok seviniriz. Evet, çünkü adları yok. Ne koyacağız bilmiyoruz. Bunlara pamuk koyacak, bunlara ne koyacağız bilmiyoruz. O yüzden hmm, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.